Küçücük bir Risale-i Nur talebesinin çoklar namına sorduğu sualine cevaptır. Herhalde küçük bir çocuk soruyor. Çocuk talebelerden biri soruyor. Ama çoklar namına soruyor. Aslında yetişkinlerin de başka pek çok insanın da aklındaki bir soru ama ya sormamışlar ya sormaya çekinmişler. Çocuklar çok filtre yapmadığı için ayıp mı olur, yanlış mı olur, doğru mu olur bu soruyu sormak, onu düşünmelerine gerek kalmadan içindeki, kalbindeki hissettiği şeyi rahatlıkla sorabiliyor. Bu sorudan da başkaları da nasiplenmiş oluyor. Sual: Üstadım, yağmur duası ve namazın neticesi görünmedi. Faidesiz kaldı. 2-3 defa bulut toplandı, yağmur vermeden dağıldı. Neden? Evet, yağmur duasına çıkılmış ve yağmur namazı kılınmış. Bulutlar birkaç defa yan yana dua esnasında toplanmış ama yağmur yağmadan bulutlar dağılmış. Tabi bulutların yan yana toplanması da aslında duanın kabul edildiğini gösterir. Yani manen duanızın farkındayım, kabul ediyorum ama yağmuru vermiyorum. Bir hikmete binaen yağmuru vermiyorum ama duanızı da geri çevirseydim bulutlar da yan yana toplanmazdı. Yani duanızı dikkate alıyorum demiş oluyor. Bir taraftan da bu soruya cevap olarak öncelikle Üstad Hazretleri asıl olan şeyin ibadet olduğunu, yani musibetlerin, ibadetlerin vakitleri olduğunu, yağmur duasının, yağmur namazının vaktinin yağmursuzluk olduğunu ifade ediyor. Her ibadetin bir vakti olduğu gibi musibetlerin de kendine özel ibadete uygun vakitler olduğunu ifade ediyor öncelikle. O bölümü aynı manada başka Risale-i Nur bölümlerinde işlediğimiz için o ilk girişteki cevabı atlıyorum. Bu münasebetle kısacık altı nokta beyan edilecek. Birinci nokta, nimet ve rahmet-i ilahiyenin fiyatı şükürdür. Biz şükrü hakkıyla vermedik. Evet, rahmetin fiyatını şükürle vermediğimiz gibi zulmümüzle, isyanımızla gazabı celbediyor. Nimetler bedelsiz değil, karşılıksız değil. Bir karşılık ödesek onu da dünyadaki karşılıklar yetmez. Sonuç itibariyle bir ürünün satıcısı ne derse odur. Takdir ettiği fiyat odur. Cenab-ı Allah da nimetlerine fikir, zikir, şükür gibi fiyatlar koymuş. Onları ödediğimizde o malı çalmış olmaktan kurtuluruz, gasp etmiş olmaktan kurtuluruz. Çünkü belirlenen fiyatı ödemişizdir.
Nimet ve rahmeti ilahiyenin fiyatı da şükürmüş. Neden böyle ikiye ayırdı nimet ve rahmeti ilahiye? Çünkü bir nimetler var. Bunlar daha çok somut şeyler, rızıklar gibi. Bir de böyle somut olmayan, Cenab-ı Allah'ın yardımları var, bizi bazı tehlikelerden kurtarışı var, bizim haberimiz olmayan şekillerde bile koruması var. Biz onlardan haberimiz yok ki onlara nimet diyelim. Onlar Allah'ın rahmetleri. Onlar da tabii ki şükür ister. Rahmet-i ilahiyenin ve nimetin fiyatı, yani bedeli şükürdür. Biz yani insanoğlu olarak şükrü hakkıyla vermedik. Aslında şükrün mertebeleri de var. Yani nimetin farkına varmak, nimetin değerini takdir etmek, o nimetle doğru bir iş yapmak gibi mertebeleri farklı farklı. Bunları yapamadık. Evet, rahmetin fiyatını şükürle vermediğimiz gibi zulmümüzle, isyanımızla gazabı celbediyor. Şimdi bir alışveriş yapan bir müşteri düşünelim. Yani aldığı ürünün fiyatını vermeden çıkmış. Haliyle ciddi bir problem, hırsızlık yapmış. Burada cümlede bir öteye de adım atıyor. Yani fiyatını vermediğimiz gibi zulmümüzle, isyanımızla gazabı celbediyoruz. Yani bu sefer düşünelim, bu kişi hem parayı ödemeden gitmek istiyor hem de dükkanın sahibine zarar da vermek istiyor. Ona kötülük etmek istiyor. Ona nezaketsiz şeyler söylemek istiyor ve yapıyor bunu. Yani bu hırsızlıktan da bir adım öte. Çünkü nimetin fiyatı şükürle ödenmemesi büyük bir nankörlük, büyük bir kötülük. Bir de size nimet verene şükredeceğiniz yerde zulümle, kötülüklerle, isyanlarla, günahlarla mukabele etmek. Onlar da birer mukabeledir. Yani nasıl ki şükür nimete bir mukabeledir, isyan da, kötülük de, günahlar da nimetlere bir mukabeledir. Ama nasıl bir mukabeledir? Tersiyle, zıttıyla bir mukabeledir. Dolayısıyla bu neyi çeker? Şükür nimetin artışını çektiği gibi bu Allah'ın gazabını celbediyor. Yani şükürsüzlükten de öte bir adım atılmış. Zulüm ve isyanla karşılık verilmiş nimetlere. Bu da Allah'ın gazabını celbediyor. Şimdi zemin yüzünde zulüm ve tahribat, küfür ve isyan ile nev-i beşer tam tokada kendini müstahak etti ve dehşetli tokatlar yedi. Elbette bir parça hissemizde olacak. Bu metinde yani zulümle küfürü sürekli ayırıyor. Çünkü zulüm bir kötülük ama onu biz insanlara yaparız yani. İnsanlar birbirine yaparlar veya insanlar tabiata yaparlar, hayvanlara yaparlar zulüm. Yani insanın varlık alemindeki bir etkinliğidir. Fakat küfür Allah'a karşı olandır. Allah'a karşı yaptığı bir saygısızlık, edepsizliktir. Dolayısıyla bu zulüm ve küfür, zulüm ve küfür metin boyunca beraber gelecek yani. Biri insanlara olan verilen zararlar, kötülükler, bir de Allah'a karşı yapılan saygısızlıklar, bu ikisi de bir arada yapılınca elbette bir parça hissemiz de olacak diyor. Yani evet, bu tür nankörlükler ve isyanlar karşısında dünya halkları zaten çok büyük felaketlere uğramışlar. Herkes ölüm korkusuyla, savaş korkusuyla uzun yıllar yaşamak durumunda kalmış. Tokat dünyanın her köşesine inmiş. Bizim de bir parça bir yağmursuzluk gibi, ürünlerdeki noksanlık gibi bir parça da elbette bize düşecek. Biz dünya insanlarından biri değil miyiz yani? Bize de bir nasip mutlaka olacaktır diye bu küçük nur talebesinin sorusuna verdiği birinci cevap böyle oldu. Bizim de bir parça hissemiz mutlaka olacak. Dünyanın halklarından biriyiz tabii ki. Her taraf kötü olup da bizim iyi olmamız diye bir şey söz konusu olmaz. İkinci nokta, hadiste var ki hatta deniz dibindeki balıklar dahi günahkar ve zalimlerden şekva ediyorlar ki onların yüzünden yağmur kesilir. Hatta bizim de nafakamız azalır derler. Evet, bu zamanlarda öyle günahlar, zulümler oluyor ki rahmet istemeye yüzümüz kalmıyor, masum hayvanlar da azap çekerler. Yani bu ikinci noktada bir hadis hatırlatıldı. Balıklar bir şikayette bulunuyor. Yeryüzündeki günahkar ve zalimlerden şikayet ediyorlar. Yine günahkar ve zalimi de iki parçalı bir yapı olarak anlayabiliriz. Zalimler yine insanlara, varlıklara, canlılara kötülük edenler. Ama günahkar, bu bazen başka insana kötülük yapmanıza bağlı bir şey değil. Allah'ın yasaklarını çiğnediğinizde yine bu daireye girmiş oluyorsunuz. Balıklar şikayet ediyor. Yani insanlar birbirine de kötülük yapıyor. Allah'a da saygısızlık yapıyor. Ona isyan ediyorlar. Bu sebeple yağmurlar kesilir. Hatta bizim nafakamız bile azalır derler. Yani böyle bir uğursuzluk, her tarafa sirayet eden bir kötülük, her şeyi bereketsizleştiren bir şey. İnsan çünkü bir ustabaşı olduğu için, Halife-i Ruy Zemin olduğu için onun bu kusurları her tarafa sirayet ediyor. Evet, bu zamanlarda öyle günahlar, zulümler oluyor ki rahmet istemeye yüzümüz kalmıyor. Masum hayvanlar da azap çekerler. Yani masum hayvanlar bile azap çekiyorsa, bu çocuğun sorusu şuydu aslında. Yani biz masum insanlar olarak masumane bir duyguyla yağmur namazına çıktık. Kötü insanlar değiliz. Allah bize bu yağmuru neden vermesin? Masum hayvanlar bile etkileniyorlarsa, hayvanlar etkileniyorlarsa onlar da hayli hayli, masum insanlar da hayli hayli etkilenirler. Hayvanlara kadar yolu var bunun. Masumiyet bir kurtarıcı burada olmuyor. Olsa hayvanları kurtarır. Yani insanın kötülüğü hayvanlara sirayet etmez. Onlar tam masum. Onlara sirayet eden şey diğer masum insanlara hayli hayli sirayet eder.
Üçüncü nokta, ayette vardır. Öyle musibetten kaçınız ki geldiği vakit zalimlere mahsus kalmaz, masumlar ve mazlumlar da içinde yanar. Çünkü musibet-i ammeden masumlar harika bir tarzda yangın içinde selamette kalsalar hikmeti diniye bozulur. Çünkü din bir imtihan, bir tecrübedir. O vakit Ebu Cehil gibi fenalar aynen Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi tasdik ederler. Onun için musibet-i ammede masumlar da bela çekerler. Burada imtihana bir vurgu yaptı ve bir ayet-i kerimeyi hatırlattı. Yani o tür felaketler masumları da yakar. Bu bir imtihanın gereği olarak böyledir. Eğer felaketler sadece o günahları işleyenlere inse ve masum insanlar da sürekli felaketlerden serbest kalsalar, insanlar bir hesap yaparlar. Yani o zaman değil ahiret için, değil Allah için ama dünyada bu felaketlere uğramamak için dini tasdik edelim, bizim başımıza bu işler gelmesin. Bu bir zorlama durum söz konusu olur. Cebir söz konusu olur. İnsanları hidayete, imana mecbur bırakan, başka seçenek bırakmayan bir zorlama olur ki aslında imtihanın manası da bozulmuş oluyor. İmtihanın manası insanların kendi öz iradeleriyle hakikati seçmesi. Bir baskı altında olmaksızın bunu yapması, kendi tefekkür dünyasının meyvesi olarak bu adımı atması imtihanın tanımıdır. Ama eğer kötüler hep zarar görür, iyiler de hep fayda çekseler o zaman bu mevzu bozulur. İnsanlar ihlası da kaybederler. Allah için değil de korunmak için, tehlikelerden korunmak için sürekli din yolunu seçerler ve buna mecbur kalmış oldukları için bir değeri de olmaz. Dördüncü nokta, şimdi malda ve rızıkta hileler ile, suistimal ile, rüşvetle çok haram karıştığı ve ekinciler kendi malına hakkıyla sahip olmadığı ve 10 adamdan 2-3'ü tam rahmete müstahak ise ekincilerin malından istifade edenlerden 5-6'sı ya zulüm ya haram karıştırmakla ya şükürsüzlükle rahmete istihkakını kaybediyor. Burada mevzu tabii çiftçilerin konusu. Fakat aslında çiftçiler işin çok payidar kısmında değiller. Yani çiftçiler en çok kazananı değiller o ürünlerin. Orada bir ticari bir zincir var. Yani belki 10 tane farklı aşamada 10 farklı adamın eline geçiyor. Hepsi oradan kar ediyor. Fakat çiftçiden çıktıktan sonraki aşamalarda hileler, suistimal ve rüşvet, yani başka şeylere araç olarak kullanılıyor. Yani ürünün kalitesi, ürünler kötü işlerde kullanılıyor. O kazançlar kötü işlerde kullanılıyor. O paraları kazananlar alıp onlarla yanlış işler yapıyorlar. Bu helal paralar haram süreçlere sermaye olarak kullanılıyorlar bu üretim zincirinde, bu satış zincirinde. Dolayısıyla bir de bu başı tutanlar, yani o kaymağı yiyenler denir ya, asıl o kaymağı yiyenler Zulüm yapan, haram içerisinde yüzen ve sonuçta bir de nankör, yani onları kolay kazandığı için şükürsüzlükle mukabele eden, duygusuzca onları yutan, üstadın başka yerdeki ifadesiyle hayvanca yutan. İnsanlar aslında işin kaymağını yediği için bu masum köylülerin kazançlarının bollaşması veya azalması kendilerinden kat be kat çok başka yerleri ilgilendiriyor. Oralara dokunuyor. Cenab-ı Allah o yüzden faturayı aslında o piramidin başka tabakaları için kesmiş oluyor. Onları cezalandırıyor. Haliyle içeride masumlar da çiftçiler de bundan zarar görmüş oluyor ama piramidin üst kısımları burada devreye girdi. Bu dördüncü izahta. Yani malı kim ekiyor biçiyor değil de ekilen biçilen şeyin kaymağını yiyenler bunu ne yapıyorlar? Bunu nasıl değerlendiriyorlar? Bunu helale mi harama mı? İyiliğe mi kötülüğe mi kullanıyorlar? Bu da konuyu belirleyen bir şey. Dolayısıyla bu kişinin kendisinde bitmiyor. Başka yerlere de geliyor. Ha, çiftçi buradan bir musibete uğrarsa, kendi yapmadığı bir kötülük yüzünden bir sıkıntıya düşerse onun ayrıca mükafatını görür. Adalet yeniden tesis edilir. O ayrı bir konu. Altıncı nokta, yağmursuzluk bir musibettir ve cezai amel bir azaptır. Yani bu doğal bir tabiat olayı değildir demiş oldu. Kasıt vardır. Yağmursuzlukta kasıt vardır. Normalde insanlar yağmuru yani hak etmezler ama Allah insanı yağmursuz bırakmaz. Yani işin normali budur. Ama ilahi bir kasıtla yıllarca, yüzyıllarca, bin yıllarca bir bölgede yağmurlar normal yağıyor da neden birden sekteye uğruyor? Kasıt vardır yani. Yağmursuzluk tabii bir böyle otomatik bir kurala bağlanmış bir konu değildir. O yüzden yağmursuzluk tahmin de edilemez. Yağmurun belli süreler çerçevesi haricinde tahmin edilememesi gibi. Yağmursuzluk bir musibettir ve cezai amel bir azaptır. Yani amellerin karşılığı bir azaptır. Amellerle ilgilidir. İnsan davranışlarıyla ilgilidir. İnsanın şükür veya nankörlüğüyle ilgilidir. Günahlarıyla ve sevaplarıyla ilgilidir. Böyle bir tarafı vardır işin. Önce bu boyuta bir vurgu yaptı. Buna karşı ağlamakla ve hüzün ve kederle, niyaz ve hazinane yalvarmakla ve pek ciddi nedamet ve tövbe ve istiğfar ile karşılamak ve sünnet-i seniye dairesinde bid'alar karışmadan şeraitin tayin ettiği, şeriatın mı yazacak? Bendeki metin şerait demiş. Şeraitin tayin ettiği tarzda dergah-ı ilahiye iltica etmek ve dua ve o hale mahsus ubudiyetle mukabele etmektir. Yani aslında her şey bir mukabeledir. Nasıl ki nimete mukabele şükürle olur.
Günahlarla ve isyanla da bir mukabele mümkündür. Bu yanlış bir mukabeledir ama mukabeledir. Ama peki yağmursuzluk gibi bir musibetin, nimetin değil de musibetin mukabelesi nedir? İnsana yakışan mukabelesi nedir? Sonuçta insana bir şey de düşmüyor. Yani yağmuru getirmek konusunda sebeplere riayet konusunda bir şey yok. Ortada bir amel yapalım da boş durmayalım denecek bir konu da yok. İnsanı çok aşan bir mevzu. İnsan çabalarının haricinde bir konu. O yüzden acaba mukabele nasıl olmalı? Çalışmak seçeneğini iptal ediyoruz. Burada yok zaten. Ağlamakla ve hüzün ve kederle, niyaz ve hazinane yalvarmakla, tabii en önemli konu da pek ciddi nedamet ve tövbe ve istiğfar ile karşılamak. Yani musibetlere en güzel karşılık istiğfarı arttırmak, duaları arttırmak ve yeri geldiyse ağlamak, yani ağlayıp sızlamak, Allah'a yönelmek, işte bunlar da muhteşem bir mukabele. Yani nimete en yakışan mukabele şükürdür. Bu tür bir musibete en yakışan mukabele istiğfardır, tövbedir. Ama insan şu hesabı yapıyor, yani benim günahlarım bu kadar ciddi bir şeye herhalde vesile olmaz, başkasının günahlarıdır illaki diye düşünmemesi lazım bir Müslümanın. Benim günahlarımın da bir hissesi vardır diye düşünmesi lazım. Yoksa sürekli başkalarının günahını düşünmekle tövbe ve istiğfar olmaz. Herkes de başkasının günahını düşünürse ortada günahını düşünmüş kimse de kalmamış oluyor. Hem böyle umumi musibetler ekser nasın hatasından geldiği cihetle o insanların ekseri, kısmı azamı tövbe ve nedamet ve istiğfar etmekle defolur. Yani sonuçta bu çoğunluğun hatasıyla, insanların çoğunun yaptığı hatalardan meydana geldiğine göre insanların çoğunun bu tövbe ve istiğfar iklimine girmesiyle iptal olur. Tabii bu da ne kadar mümkün oluyor? Yani birçok insanın pişmanlığı aynı anda olsa hakikaten öyle ilahi kapıları lerzeye getiren bir şey oluyor. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi de öyle olmuştu. Normalde bir felakete müstahak durumdayken aniden bir gecede değişmişlerdi. Tövbe ve istiğfara yönelmişlerdi. Ve Cenab-ı Allah onlara o felaketi uğratmadı. Bu mümkün ama toplumların böyle bir bilince ulaşması, topluca yüreklerin böyle çarpması biz gözümüzle gördüğümüz bir şey değil. Acaba nasıl bir şeydir? Yani bir halkın büsbütün istiğfara yönelmesi, onu yüceltmesi, onu bayraklaştırması nasıl oluyor? Bu kendi kısa ömrümüzde görmedik. Ama belki onu da beklememek de gerekir. İnsan bulduğu 3-5 arkadaşıyla o tövbe istiğfarı bari hiç kimse yapmıyorsa kendisi yapmakla bir adım atabilir. Bakarsınız o adım başka dalgalar doğurur. Ekser insanların tövbe, nedamet ve istiğfarıyla da neticelenebilir. Biz kendi küçük dairemizde onu yapmadığımız için belki daha büyük dairelere de sirayet etmiyor diye de düşünmek gerekebilir.